Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte on beş Ekim iki bin yirmi üç Pazar gününün Süper Loto çekiliş sonucuna bu videomuzda beraber bakacağız. Sizler hafta Salı, Perşembe ve Pazar günleri saat yirmi bir otuzdan sonra anında Süper Loto çekiliş sonucunu öğrenmek için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen küçükten büyüğe tüm numaraları sizlere teker teker izah edelim. Şans numaralarımız yirmi, yirmi iki, yirmi yedi, kırk iki, kırk altı, elli altı. Bunlar bizim on beş Ekim iki bin yirmi üç Pazar günkü Süper Loto'daki şans numaralarımız. Eğer bu numaralardan iki, üç, dört, beş ve altı bilirseniz bilmiş olduğunuz sayı büyüklüğünde ikramiye kazanabilirsiniz. Süper Loto'nun kolon bedeli on liradır. İster Milli Piyango bayilerinin isterseniz de Milli Piyango'nun internet sitesi uygulaması üstünden, e, görebilir ve buralardan yine kontrolünü gerçekleştirebilirsiniz. E, şu şekilde bilgilendirme sizlere sağlayalım. E, bir ile on arasından herhangi bir numara çıkmamış. on yirmi arasından numara yok. yirmi otuz arasından üç numara çıkmış. otuz kırk arasından numara yok. kırk elli arasından iki numara var. elli altmış arasından da bir numara çıkmış. Bu şekilde bir dağılım olmuş. Ee, Süper Loto oyununda birden altmışa kadar altı tane numaranın seçimiyle oynanıyor. Yarın saat yirmide on numara var. yirmi bir otuzda Çılgın Sayısal Loto. Salı yirmi bir otuzda tekrardan Süper Loto çekiliş sonucu karşınızda olup tüm numaraları sizlere yine teker teker izah edeceğiz. Bu aktarımı da sizlere gerçekleştirmiş olalım. Süper Loto bu çekilişte otuz milyon liranın üzerinde bir ikramiye veriyordu. Bakalım bu çekilişte altı bilen oldu mu yoksa bir sonraki çekilişe mi devretti? Umarım on beş Ekim iki bin yirmi üç Pazar günkü Süper Loto oyunda istediğiniz tüm numaralar çıkmıştır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.